Ne oluyor?
Gel benimle.
Hey everyone! We hope you're loving Arafta. Can't wait to watch more episodes? Become a member today to get early access to more episodes before anyone else in your preferred subtitles. Just click the join button below any video to learn more and watch more episodes. So what are you waiting for?
Ne yapıyorsun sen?
İhale teklifini Nezir'e sen söyledin. Nezir vereceğimiz teklifi nereden biliyordu?
Bilmiyorum.
Dalga geçer gibi $1 fazla verdi. Sen söylemesen nereden bilecekti?
Neden her şeyde beni suçluyorsun? Bilmiyorum diyorum sana.
Bilmiyordun ha? İhale günü seni odamda yakalıyorum. Sonra bunlar yaşanıyor. Ve sana inanmamı bekliyorsun öyle mi?
Çıldıracağım artık. Ben yapmadım diyorum sana. Vereceğin teklifi bile bilmiyordum. Bilmediğim bir şeyi nasıl söyleyebilirim?
Yalan söyleme. İhale dosyası elindeydi.
Ben odana senin hakkında bir şeyler bulmak için girdiğimi saklamadım ki. Ne işim olur ihale dosyasıyla benim?
Daha önce seni bu odada tekrar yakaladım. Bir şey bulamamıştın. Hatırladın mı? Bunu bile bile tekrar geldin. Sonra sana inanmamı bekliyorsun öyle mi? Bravo! Başardın. Sonunda beni sırtımdan vuracak bir şey buldun.
Laflarına dikkat et. Sürekli anlamadan, dinlemeden suçlamalarından bıktım.
Hata bende. Sana güvenmemeliydim. Seni bu odada gördüğümde teklifi değiştirmeliydim. Hata bende.
Ben kimseyi sırtından vurmam. Buna sen de dahilsin. Üstelik bana yaptığın onca şeye rağmen. Benim yapmadığım ortaya çıkacak. Doğruların er ya da geç ortaya çıkma huyu vardır çünkü.
Doğrular er ya da geç ortaya çıkar. O zamana kadar kaç can yanar, kaç masum susar, ona kimse bilmez.
Kalan 159 günün bir an önce bitmesini ve senden kurtulmayı o kadar istiyorum ki. Her gün yeni bir kabusa uyanmaktan çok sıkıldım artık.
Keşke sana inanabilsem.
İyi iş çıkardın Nezir. İlk defa ateşe böyle büyük bir darbe vurduk.
Daha yeni başlıyoruz. Onlar ateş için ısınma turları. Ona çok daha büyük bir darbe indireceğim.
Nedir aklında olan?
Zamanı gelince öğrenirsin. Her şeyi ayarladım. Nefes alacak alan vermeyeceğim ona.
Sabırsızlıkla bekliyorum. Sahi sen ateşin yapacağı teklifi nereden bildin?
Tahmin ettim.
Güzel. Umarım tahminlerin onun sonunu getirecek kadar seni doğru yönlendirmeye devam eder.
Buna emin olabilirsin. Onun kalemini kırmadan bana rahat yok.
Ateş'in vereceği teklifi nereden öğrendin?
Tahmin ettim sadece.
Ben aptal değilim Nezir. Kimse aptal değil. Verdiğin teklif onun vereceği teklifi bildiğini gösteriyordu.
Tebrik bekliyordum Mercan. Ama sen beni sorguluyorsun. Unutma, biz aynı taraftayız.
Ben kimseyle taraf olma niyetinde değilim. Ayrıca ihaleyi kimin aldığı da umurumda değil. Zan altında kaldı Nezir. İhale bilgilerini sana vermekle suçladı beni.
Nasıl ya? Nasıl böyle bir şey yapar? Üzgünüm, istersen hemen konuşayım onunla.
Sakın. Gerek yok.
Seni suçlayacağına dosyalarına sahip çıksaymış.
Nasıl öğrendin?
Bunu sana söyleyemem.
Şirketten birileri mi bilgi veriyor sana?
Ne önemi var? Önemli olan ateşten bir adım önde olup onu zarara uğratmamız.
Biz diye konuşup durma lütfen. Resmen hırsızlıkla suçlanıyorum. Bana kimin yaptığını söylemelisin.
Muhtemelen zaferlerini konuşuyorlar.
Halledilmesi gereken işler var. Dosyasını masana bıraktırdım.
Daha sonra hallederim.
Bekleyemez.
Ateş'in yolculuğundan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerden ilk siz haberdar olun.